Bir şey soracağım. Ailenizde en çok sevdiğiniz insan kim?
Hiç düşünmedim.
Evet, birazdan kızabilirsin bize.
Ya araştırırım ister istemez, insanlık halidir tabii.
O ölçülmez.
Ölçülmez, sınırsızdır.
Babam Çince mesaj atamaz ki.
Farz edek attı ya misal Hiç, niye?
Hiç okumam. Ne gereği var? O zaman acil bir şey vardır.
Değil mi? 4-5 kere gönderdi.
Evet.
Önemli bir şey var değil mi? 10 kere gönderdi. Aha daha önemli bir şey var mıdır?
Vardır.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba. Üç kere dedim.
Merhaba, merhaba, merhaba.
<laughs> İsim ne?
Abdülkadir ben.
Ramazan.
Bedirhan.
Ömer.
İsim nasıl?
Serhat.
İsim nasıl dedim. Ulan o kadar ki dolmuşum var ya.
Şahin ben. İbrahim.
Furkan.
Mehmet Durak.
Enes.
Ama nasıl mikrofonu çeviriyorum bak.
Enes.
Mehmet Durak.
Furkan.
Mesut bak gördün mü? Uzman olmuş ama değil mi?
Abdullah Gümüşkan.
Abdullah biraz rahat ol. Biz kardeşiz inşallah.
Rahatım,
Senin ismin ne?
Mehmet Kızmaz abi.
Mehmet Kızmaz. Mehmet birazdan kızabilirsin bize. <laughs> Bir şey soracağım. Ailenizde en çok sevdiğiniz insan kim?
En çok sevdiğim annem babam tabii ki.
Ailemde en çok sevdiğim insan.
Çok düşünme bence. Ya annedir ya babaydır ya kardeşi yani değil mi? Senin?
Babam.
Baba, kardeş, evliysen eş, neyse artık.
Yani aile olarak hemen hemen hepsini.
Ya He, yenge de.
Tabii evlilik. Yenge biraz daha ağır bası.
Bu korkudan geliyor.
Yok, korkudan değil yok.
<laughs>
Yani yenge biraz daha ağır bası.
Anne, anne O ayrı.
baba da zaten o ayrı. Onun yeri ayrı.
Yani seviyorum, <laughs> korkuyorum da.
Yok yok.
Bak ben de korkuyorum çünkü. <laughs>
Büyük ihtimal hani şüphesiz anne.
Anne değil mi? Anne bambaşka tabii.
Anne.
Evli misin abi?
Evliyim abi.
Yengeyi demedi ama.
Aynen yok anne. İlk başta anne.
Değil mi?
Önce can sonra can.
Sonra canan. Ne güzel.
Babam.
Baban. Senin?
Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar. Benim anam.
Hele bakın bir yerde dövme mövme var mı?
Yok abi.
<laughs>
Kalbimde.
Kendim.
Sen?
Annem.
Çok bencilsen ya. <laughs> Senin?
Annem.
Annen değil mi? Ya bizim de ya anne ya babadır yani. Eşimiz de olabilir yani. <laughs> Şimdi onu da söylüyorum. Annen mi senin yoksa sen kendin mi?
Anamı daha çok seviyorum.
Değil mi? Tabii ki. Peki bir şey sorayım. Annenden sana Çince bir mesaj gelse ne yapardın?
Çince.
Anne ve Çince bir mesaj. Ne kadar enteresan.
Anam Türkçe konuşamıyor. Anam Çince mesaj gelse.
İşte bak zaten işin enteresan tarafı bu. Annenden sana Çince bir mesaj gelse ne yaparsın? Şok. Sen?
Araştırırım o yazıyı, ne demek istediğini anlarım.
çok Çok, çok akıllı bir çocuk. Sen ne iş yapıyordun?
Ben okul okuyorum.
Belli. Belli. Fırıncı da olsa adam akıllı adam akıllı adamdır. Sen ne yapardın?
Vallahi ben de araştırdım, ne yaparım?
Google çevirden çeviririm.
Değil mi? Peki sana babandan Çince bir mesaj gelse ne yapardın?
Babam Çince mesaj atamaz ki.
Farz edek attı ya misal Hiç, niye?
Hiç okumam. Ne gereği var? Ya demiştir eve gel ya da demiştir nerede?
Araştırırdım.
Onu bir araştırırım tabii.
Herhalde çeviri yapardım ben abi.
Ne yaparım? Gurur duyarım babamla.
Niye?
Çünkü sonuçta babamdır.
<laughs> Yani babaydan size Çince mesaj gelse niye gurur duysan abi, merak ettim.
Duyarım, Çince öğrenmiş diye sevinirim.
Vallahi helal olsun. Doğru söylüyor. Bak hiç ben böyle bir şey duymamıştım. Peki seni anneden size bir Çince mesaj gelse?
Benim annem Türkçe bilmiyor. Çinceyi nereden bilsin?
Ben işte geldi.
Örneğin.
Anne, anneciğim yazıyor. Çince bir mesaj.
Vallahi onu götür önce bir tercümana derim ne anlama geliyor.
Değil mi?
Neyim abi? Ondan sonra da yani ben de heyecanlanırım derim.
Niye? Niye? Anne, Değil mi?
Değişik bir şey. Ha.
Çünkü çok seviyorsun. Ve sen de aynı şey yaparsın abi. Çünkü babandan birkaç kere sana Çince mesaj gelse merak etmez misin?
Tabii. Ya bu demek oluyor ki babam Çince'ye de meraklı yani Türkçeyi çözmüş.
<laughs> Ya Allah senden razı olsun ya. Ya bir türlü uzun yola gelmişsen.
Abi-
Yani şunu demek istiyorum. Şimdi baba
Ya araştırırım ister istemez insanlık halidir tabii.
bir kere geldi, üç kere, beş kere, 10 kere devamlı gelmeye başladı mesaj.
O zaman acil bir şey vardır.
Değil mi? 4-5 kere gönderdi.
He.
Önemli bir şey var değil mi? 10 kere gönderdi. Aha daha önemli bir şey var mıdır?
Vardır he.
Ne yaparsın?
Çince öğrenirim.
Çince öğren ya da değil mi öğrenme ya da çevirmeye çalışırız bunu değil mi? Çok güzel.
Çeviri yaparız.
Çeviri yaparsın.
Evet.
Çok güzel. İnsan niye yapar? Çünkü babasını sever, annesini sever. Gönderdiği şeyi merak edip ondan sonra çevirir yani. Aynı fikir miyiz?
Aynı fikir.
Aynı fikirdeyiz. Peki bir şey daha soracağım. Allah'ı ne kadar çok seviyoruz?
Sonsuz defa. Allah'ı çok seviyor.
Allah'ı kimseyi sevmedim kadar Allah'ı seviyorum.
Sen?
Anamdan çok seviyorum.
Anandan çok seviyorsun. Hele bakacağız. Sen?
Kendimden çok seviyorum.
Seviyorsun değil mi? Doğru söyle bak.
Cidden seviyorum.
Abi Allah'ı ne kadar çok seviyorum. Yani hiç düşünemedim.
Allahu Teala'yı
Bak kalbi çıkacak. Dur hele. Aman. Ben de tutayım ki.
şimdi onu anlatmak mümkün değil.
Mümkün değil. Emin misin peki yani? Gerçekten anlatmam mümkün değil mi?
Yo mümkün.
Mümkün değil mi?
Aynen.
Peki niye kalbi tuttu merak ettim.
Yani sonuçta Sonuçta Allahu Teala
Çok mu seviyorsun? Bir kalbiye gerçek manada bir soru. Gerçekten Allah seviyor muyuz yani? Kalbimize bir soru sor.
inşallah.
Seviyoruz.
Tabii ki.
Allah'ı çok seviyoruz.
Sınırsız değil mi?
Sınırsız yani.
Yani bu soruyu Urfa'da kime sorsak çok seviyoruzdur. Bir de bakalım gerçekten çok mu seviyoruz? Bir soru daha soracağım. Allah bize 6666 tane ayet göndermiş kendi kitabında.
Evet.
Hiç böyle Türkçe'ye çevirip araştırdık mı?
Hayır, çevirmedik.
Hayır. Hayır.
Okula duanın manasını öğreniyor.
Dua tek duanın manası.
He.
Başka bir şey yok mu?
Yok.
Niye? Az önce demedim ben Allah'ı çok seviyorum.
He.
İnsan sevdiğinin gönderdiği yazıları araştırmaz mı? Bu tek duanın manası değil. Yani Kur'an'daki mesela birçok ayeti araştırmaya çalıştın mı?
Yok.
Çevirmediğimiz zaman bu ne anlama geliyor?
Yani Allah'ı seviyoruz ama işte Allah'ın bize şart koştuğu şeyleri yapmıyoruz.
Tabii baktım da yani normalde mesela özellikle Fatiha suresinin mesela namazlarda en çok okunan sureler falan onu bir şey ettim.
Ama tabii ki o 6666 ayetten bir tek onu şey etmekle biraz da aynen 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 3-5 ayet.
Yani değil mi? Bak çok 3-5 tane ayeti geçmiyor değil mi? Bak mesela kainatın yaratıcısı olan Rabbimizden kendimize tanıtıyor. Sürekli anlatıyor yani her şeyi.
Hı hı.
Yani onun kitabını bile bu kadar araştırmıyorsak gerçek manada sanki biz Rabbimizi sevmiyoruz gibi geldi.
Aynen. O da bir ihtimal aynen.
Yani gerçek manada. Çünkü niye? Bir delil sunmamız lazım. Mesela annemiz bize mesaj gönderirse merak edip bakıyoruz. Niye?
Aynen.
Seviyoruz çünkü annemizi. E şimdi Rabbimiz de gönderiyor mesaj. Biz Allah sevmiyor muyuz? Abi seviyoruz ama sevdiğimize delil nedir? Onun ayetlerini, onun kelamını bir kere bilmek yani, değil mi? Şimdi onun kelamını bilmedikten sonra onu ne kadar çok sevebiliriz ki yani? Yani bir haram sevdamız bile mesaj gönderdiği zaman nasıl bakıyoruz?
Hepimiz Allah'ı seviyoruz. Aynen.
Acaba ne göndermiş diye.
Aynen aynen aynen.
Nerede olsak hemen bakarız değil mi?
Aynen.
E şimdi Rabbimiz bize göndermiş. Bakmasak ona karşı gerçek manada sevgimizi nasıl anlayacağız ki sevdiğimizi onu? Şimdi biz Allah'ın bize gönderdiği ayetleri, o ilmi, bilgiyi bilmesek, yani bu yaşantımızı ne için yaşıyoruz yani? Biz amaçsız mıyız? Bak güneşin bir amacı var değil mi? Yağmurun bir amacı var. Yani kainatta her şeyin bir amacı var. Biz insanın amacı nedir peki? Gayesi nedir? Hedefi nedir? Bu nereden öğrenebiliriz?
Kur'an
Ancak Kur'an'dan öğrenebiliriz değil mi?
Öncelikle bir Kur'an-ı Kerim okumamız gerekiyor.
Okumamız lazım. Bir araştırmamız lazım. Bir tahkik etmemiz lazım.
Bizim araştırma diye bir şey yok bizde. Sadece birkaç kelime, birkaç ayet, birkaç dua onu ezberliyoruz o kadar. Bir de namaz kılıyoruz tamamdır.
Yani hepimiz Müslümanız diyoruz ama Müslüman olduğumuza bir delilimiz neredeyse yok gibi bir şey yani.
Elhamdülillah elhamdülillah aynen. Aynen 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 yani. Vallahi aslında öyle de gözüküyor. Yani normalde şimdiki nesile falan aynen aynen.
Değil mi? Ya doğruyu konuşmak lazım değil mi abi?
Normalde ben de dört çocuk babasıyım. Hani bugün mesela çocuklarımıza aynen Allah bağışlasın.
Hı, evet. Ben de çocuğum var bir tane. Evet. Allah razı olsun.
Hani bugün çocuklarımıza gerçekten hani ilk önce şey öğretmemiz lazım. Allah'ı, peygamberimizi, İslam'ı falan.
Allah'a değil mi? Hı.
Aynen aynen aynen.
Bir ismini söylese değil mi bize?
Bir ismini söylese vallahi.
Ahirette biz yani Cenab-ı Hak sorguya koyduğu zaman ya sen ben bu evladı sana vermiştim. Sen bu evlada ne verebildin yani?
Ne verebilirler aynen.
Yani ben bu kainatın yaratıcısıydım. Sana bunları emrettim. Bu evlada ne öğrettin yani? Bu ayet, bu kitaptan hangi ayet öğrettin dese yani Allah vereceğimiz bir cevap olmayacak. Dolayısıyla milyarlarca insanın önünde rezil duruma düşecek. Boş ver milyarlarca insan önünde. Allah'ın önünde rezil duruma düşeceğiz yani.
Allah'ın önünde, Allah'ın önünde aynen. Resul'ün önünde aynen.
Peygamberimizin önünde değil mi? Yani ne kadar zor bir durum.
Aynen.
Şöyle bir soru daha sorayım. Namaz var mı abi?
Namaz yok vallahi.
Sende var mı namaz?
Var abi bende var.
5 vakit var mı?
Heh.
Gerçekten kılıyorsun yani. Güzel. Sende var mı 5 vakit?
Cumadan cumaya.
Cuma'dan Cuma'ya. Şimdi az önce dedik ki biz Allah'ı çok seviyoruz değil mi?
Evet.
Bak. Daha bir namazda bile, tamam mı? 5 vakit namazda bile o namazı kılmıyoruz yani. Bak.
Evet doğru.
Peki sevdiğimize delil ne var? Yani Allah'ı sevdiğimize bir delil sunsak hiçbir şey yok ya.
Hiçbir kanıt yok.
Namaz da yok yani. Şimdi namaz olmasa sen gerçek manada Allah'ı seviyorsun diyemeyiz.
Diyemek.
Peki ne yapacağız? Dostum Allah'ı sevdiğimize bir delil sunun desek ne sunacağız?
Dört dörtlük ibadet ediyorsun abi.
E hani etmiyoruz, namaz yok mesela, nasıl yapacağız? Allah'ı tanımıyoruz ilk başta. Şimdi bizi yaratanı tanımıyoruz ha. Doğru mu?
Evet doğru.
Yani bizi yaratanı da tanımıyorsak bir problem yok mudur?
Evet.
Bak seni yaratan.
Allah. Tamam mı? Allah yani.
Hiçbir gün araştırıp dedik mi bu Allah bizi niçin buraya gönderdi?
Değil mi?
Bizden ne istiyor? Hiç söyleme.
Peki ne yapmamız lazım bu saatten sonra? Allah'ı bir kere tanımaya çalışmamız lazım.
Kur'an-ı Kerim doğru.
Doğru mu? Onu nerede tanırız? Kendi kitabında.
Kur'an-ı Kerim'de.
Mesela biz Risale-i Nur tefsirini okuyoruz yine. Kur'an-ı Kerim'in bir tefsiri. Mesela bize Rabbimizi bize tanıtıyor değil mi?
Evet.
Halkımızı bize tanıtıyor, ilan ediyor, tarif ediyor. O yüzden bizim ne yapmamız lazım? En azından bir tefsir okumamız şart mı?
Evet, şart.
Okumamız lazım mı?
Evet abi.
Peki bu saatten sonra şunu diyebilir miyiz? Abi ben inşallah bu dakikadan sonra Kur'an'ın tamamını düzgün bir şekilde araştıracağım. Ve onun gereği olan namazı kılacağım.
İnşallah.
İnşallah.
Her insana nasip etsin.
Elin kolun ayağın var. Da Allah nasıl nasip edecek işte? Elin var yürüyorsun, ayağın var yürüyorsun. Daha ne yapsın Allah yani he? Biri seni zorla alıp götürüp kafanı secdeye mi götürecek dostum ya? Ya da birinin kafanı sen zorla tutup bir şeyin başına oturtup.
Bize dayı şimdi bize dini başka türden anlatıyorlar abi. Bizim kafamız karışıyor. Gerek orada.
Mesela nasıl kafan karışıyor söyle ben cevap vereyim.
Yani size nasıl diyeyim?
Hı.
Bir büyüğümüz gel bize gel namaz kıl demiyor. Hep diyor ki Allah seni çarpar, Allah size böyle yapar. Hep insanı küçük yaştan korkutuyorlar ha.
Peki bir şey söyleyeyim.
Demirler ki mesela deser ki Allah ne kadar güzel şey mesela bir şeyler sunsalar biz ona göre şey yaparız.
Hı. Evet. Peki ben sana sunayım. Rabbimizin ne kadar güzel olduğunu, ne kadar mükemmel olduğunu, bütün noksan sıfatlardan münezzeh olduğunu sana sunayım mesela. Bak bu ağacı görüyor musun?
Evet.
Bu ağaçta herhangi bir eksik bir durum var mı?
Yok.
Bak ne kadar güzel değil mi? Fotosentez yapıyor, yemyeşil yaprakları var. Bak görüyor musun? Kökü ne kadar sağlam. Bu kadar büyük bir ağacı havada tutuyor. Çoğu ağaçlar meyve veriyor değil mi? Bizim vücudumuza faydalı.
Evet.
Yani kainattaki bütün faaliyet mükemmel bir şekilde işliyor mu? İşte bak nefes almamızı sağlıyor Rabbimiz, görmemizi sağlıyor, duymamızı sağlıyor.
Evet işliyor.
Anne baba bize vermiş değil mi? Yani şu an yürümemiz için el ayak vermiş, görmemizi sağlıyor. Şimdi ben sana bir gözünü ver desem, dünyayı sana vereceğim, verir misin?
Vermem tabii.
Sen verir misin?
Vermem.
Sen verir misin?
Yok abi, niye veririm?
Demek ki göz her şeyden değerli. Bak bunu bize kim verdi?
Evet. Allah verdi.
Peki annemiz babamız bu gözü yapabilir mi?
Yapamam.
Demek ki Rabbimiz yapmış. Bak ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Halkımızı öyle tanımamız lazım.
Evet.
Dolayısıyla bunları bize veren, bunları yaratan Allah'a karşı şükür etmemiz lazım mı? Hamd etmemiz lazım mı?
Evet. Evet etmemiz lazım.
Bunun en güzel yolu onu tanımakla olur. Şimdi sen tanımadığın bir yaratıcıya nasıl hamd edeceksin yani?
Doğrudur.
Doğru mu?
Evet.
Yani sen Allah'ın daha kitabını o kadar açıp araştırıp tahkik bir şekilde kendine yerleştirmemişsen, delilli bir şekilde daha bunu öğrenmemişsen bu büyük problem değil midir dostum?
Evet.
Peki ne yapacağız bu saatten sonra?
Kitaplarını okumak, şey yapmak, çeviri yapmak, evet.
Değil mi? Peygamberiyle, kitaplarıyla, ayetleriyle. En azından Allah'ın bize gönderdiği kitabı bir açıp okuyalım. Allah bize ne göndermiş? Bak bir kere değil, iki kere değil, 6666 kere göndermiş yani bize.
Altı, evet.
Demek ki önemli ki, değil mi dostum?
Önemli ki göndermiş, aynen. Bu sene de araştıracağız.
Allah için söyle. Araştıracağız değil mi?
Araştıracağız,
Sağlam bir imanı elde etmek için araştıracağız.
araştırıp okuyacağız, evet.
Kardeşim Bedran ne diyorsun? Bak her gün işe gidip geliyoruz değil mi?
Bence araç.
10 saatimizi işe veriyoruz. Sırf dünyamızı kazanmak için 12 saat.
Hı hı.
Şimdi ahiretini kazanman için Allah'ı tanıman şart dostum. Şimdi sen Allah'ı tanımadan ahireti zaten kazanamayacaksın.
Doğru.
Ahirete iman ediyor musun?
Yani
Ahirete iman ediyor mu etmiyor mu?
ediyorum.
Ediyor. Etmesen zaten. Ahirete inanıyor muyuz?
Tabii.
Yani ölümden sonra bir dirilmeye inanıyor muyuz?
Evet.
O zaman Allah'ı tanımaya çalışacağız abi. Allah'ı tanımadan sevemeyiz. Dolayısıyla sevemezsek ne olur? Ahiretimiz gider. Dünyamız da gider. Dostum yani boşa yaşamış oluruz yani.
Her şey gider.
Değil mi? O yüzden ne yapacağız? Rabbimizi tanıyacağız. Söz mü abi?
İşte.
Adım atalım mı peki onu tanımaya?
Olabilir.
Değil mi? Şimdi bak tanımadan eğer ölürsek Allah da ahirette bizi tanımaz ha. Bak Allah bizi tanımıyor. Boş ver yani başkası.
Evet.
Çünkü bak başımıza öyle bir dava açılmış ki ebediyet davası, yani ahiretimizi kazanmak ya da kaybetmek davası başımıza açılmış. Doğru mu?
Tamam.
Yani şimdi biz bugün imansız olarak ölürsek ne olur? Ahirette ebedi bir hayatın gider.
Tabii.
Anlaşıldı mı? Ebedi yani bak baki yani geçici değil. Bak dünya olsa dersin 70 yıllık tamam da ebedi bir hayatın gitse ne olur? Değil mi? Büyük ne kadar azim bir zarar yani. O yüzden bu zarara girmemek için başta yaratımcısı lazım bir.
Aynen. Tanımamız Evet.
Onun emrettiği gibi hareket etmemiz lazım mı?
Evet.
En önemlisi 5 vakit namaz.
Evet.
Farz yani kılmamız lazım. O yüzden başta Allah'ı tanıyacağız abi.
Kılıyor.
Doğru mu?
Ha.
Peki bir adım atalım mı? Ya Rabbi ben seni tanımaya çalışacağım.
Evet.
Seni bileceğim inşallah.
İnşallah.
Ve senin emrettiklerini yapmaya çalışacağım.
İnşallah.
Doğru mu? Hiçbirimiz dört dörtlük değiliz dostum ya.
Hiçbirimiz
Yani neyiz? O yüzden bu kamera karşısında insanlara başta Rabbimize söz verelim mi? Bak buradaki adamların çoğu namaz kılıyor, problem yok yani.
Verelim. Evet.
O yüzden ya Rabbi seni tanımaya çalışacağım.
Ya Rabbi seni tanımaya çalışacağız inşallah.
Emrettiklerini yapmaya çalışacağım.
Emrettiklerini yaptırmaya çalışacağım.
Yapmaya lan yaptırmaya.
Yapmaya çalışacağım.
Ha, en önemlisi namazımı kılmaya çalışacağım inşallah.
En önemlisi namazımı kılmaya çalışacağım inşallah.
Sen de söz verebilir misin? Korkma.
Söz veriyorum.
Ver. Allah'ım. Beş vakit namazımda inşallah seni tanıyıp kılacağım.
5 vakit namazımı inşallah seni tanıyıp kılacağım.
Tabii.
Söz verebilir misin bize?
Evet. İnşallah.
Söz.
Söz.
Erkek sözü.
Söz olsun.
Sen buradan Allah'ı tanımayan kardeşlerimize ne demek istersiniz?
Söz abi.
Allah'ı tanısınlar diye.
Bizler Müslümanız.
Evet.
Bu dünyaya Rabbimize kulluk etmek için geldik.
Evet.
Peygamber Efendimizin sünnetine gelip inanıp
Burada Peygamber sünnetini yerine getirmeye çalışmak için varız. Tamam.
Evet.
Daha sonra
Birbirimize destek çıkmamız lazım.
lazım.
Gün
Birlik günüdür.
Birlik günüdür.
O zaman Allah'ı tanımaya var mısınız?
Var mıyız? Varız.
Varız.
Evet.
Allah razı olsun.